MaxScript ile özellikle yardımcı araçlar geliştirirken görsel arayüzler oluşturmalıyız. üç D Max buna da imkan vermiş. Visual MaxScript Editor aracını bizim hizmetimize sunmuştur. Buna ulaşmak için MaxScript Editor penceresini açmamız gerekiyor. MaxScript Editor penceresini açtıktan sonra Tools seçeneği altında bulunan New Rollout seçeneği ile Visual MaxScript penceresine ulaşabiliriz. Visual MaxScript penceresinde görüldüğü gibi bir form alanı. Bu form alanını istediğimiz gibi büyütüp küçültebiliyoruz. Bu değişiklikler de sağ taraftaki Value sekmesinin altında gö- gösteriliyor. Visual Max penceresinin altında ise çeşitli komponentler var. Bu komponentlerden örneğin bir buton, bir edit box gibi çeşitli özellikler var. Bunların da yine parametreleri value sekmesinin altında bulunuyor. Örneğin caption seçeneğini değiştirdiğimizde buraya buton olarak aktarılmış oluyor. Save tuşuna bastığımızda formda oluşturduğumuz nesnelerin kodları editör penceresine aktarılıyor. Gördüğünüz gibi editör penceresinde düğmenin, edit'in ve formun özellikleri mevcut. Formu çalıştırmak için ise veya tekrar düzenlemek istiyorsak Tools Edit Rollout dediğimizde pencere tekrar açılacaktır. Mesela formun ismini ve başlığını değiştirelim. İlk görsel olsun. Caption değerini de yine ilk görsel olarak değiştirelim. Ya da ilk olsun. Kaydettiğimizde gördüğünüz gibi rollout'un özellikleri de değişecektir. Tabi bu işlemleri arayüzü oluşturduktan sonra Create Dialog komutu ile görsel arayüzü çalıştırmamız lazım. Create Dialog formun ismi ilk görsel olduğu için ilk görsel olarak yazdık. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi formumuz oluştur oluşturulacaktır. Formun başlığı hatırlarsanız ilkti. İlk olarak değişecektir. Tabi bunu edit rollout demeden de düzenleyebilirsiniz. Mesela ilk yerine ikinciyi yazarsanız ve çalıştırırsanız başlık ikinci olarak düzelecektir. Aynı şekilde edit'in butonun pozisyonlarını değiştirebilir.
Yüksekliğini, genişliğini artırıp azaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaptığımız değişiklikler form üzerinde görünüyor. Şimdi Visual MaxScript Editor kullanarak basit bir örnek yapalım. New Rollout diyerek formun üzerine bir spinner nesnesi oluşturalım. Spinner nesnesi değerleri, sayısal değerleri ok tuşlarıyla azaltıp artırmanızı sağlıyor. Ve bir de buton oluşturalım. Butona bastığımızda spinner'da ayarlanan değer butonun caption değerine atansın. Bunun için formumuzun ismini de değiştirelim. Başlığını da değiştirelim ve kaydedelim. Görüldüğü gibi buraya kaydedilmiş oldu. Gördüğünüz gibi nesnenin üzerine yerleştirdiğimiz komponentlerin özellikleri kod olarak buraya döküldü. Create dialog spinner örnek diyelim ve ilk önce formumuzun hatasız çalıştığını görelim. Gördüğünüz gibi formumuz hatasız olarak çalışabiliyor. Şimdi edit rollout diyerek butona basarak butonun yapacağı işlemi aktaralım. Pressed diyerek istersek kodu buradaki alana yazabiliriz ya da OK deyip kapatıp on button dört press do seçeneğinin altına buton dörde basıldığında ne iş yapacağını yazabiliriz. Bunun için butonun caption değerini spinner'ın value değerine aktaracağız. Spinner'ın ismi gördüğünüz gibi S P N bir olarak yazılmış. Value. Tabi bu value değeri sayısal bir değişken içeriyor. Bunu string bir değişkene dönüştürmek için as string komutunu kullanıyoruz. Şimdi programımızı çalıştıralım. Butona bastığımızda spinner'daki değer neyse butonun caption değerine atanıyor.